Yaşamak için yapıyor Felicia. Ayakta dursun diye. Kolay mı kardeşimin yaşadıkları?
Ne yapsın kız Yaman'ın karşısında güçlü olmak zorunda. Bence seni korumak için de yapıyor. Daha fazla zarar görme diye.
Evet.
Sen bir şey söylemeyecek misin Pınar?
Hayır.
Bu kadar uğraştık hepimiz. Feride uğraştı. Güçlü o şimdi. Vazgeçmek yok değil mi Arif abi? Kurtaracağız onu.
Her zamanki plan neyse o.
Öyle. Kurtaracağız onu.
Anladın mı Tartak? Ne oldu? Felice benim malım. İyice yerleştir kafana bunu. Buraya kadar boşu boşuna geldin.
Ben buraya Felice için gelmedim.
Neden o zaman?
Seni görmeye geldim. Sen benim arkadaşımı öldürdün. Kardeşimi. Bunun hesabını sana sormadan senin peşini bırakmayacağım. Bunu bil diye geldim.
Kız değil meselen yani.
Değil.
O bahanen.
Nasıl istersen. Senin hesabın çok kabarık. Kolay ödenecek cinsten değil. Ne aldıysan onu bana vereceksin. Bunu bil diye geldim.
Başka her şey hikaye yani. Bunu mu diyorsun bana?
Başka herkes hikaye.
Feli bizi korusun diye öyle yaptı. Ondan gelmedi seninle. Biz de onun için devam edeceğiz. Değil mi Arif abi? Felice için.
Felice için.
Neden yaptın? Neden denemedin kaçmayı? Hı? Seni izlediğimi biliyordun. Kaçsaydın ikinizi de öldüreceğimi biliyordun.
Düşünmedim bile bunu.
O zaman
Seninle bir anlaşma yaptık o gece.
burası için yaşayacağım. Senin için yaşayacağım dedin.
Ve Kutulu için dedim.
Kutlu'nun ne alakası var bundan?
Öyle yaptım çünkü karşılık istiyorum.
Ne istiyorsun?
Biri kendim için. Biri de Kutulu için diyor.
Neymiş onlar?
Ben seni satmadım. Sen de benim için bunu yap. Kutulu'yu buraya bana getir istiyorum.
Öbürü? Kutlu için ne istiyormuşsun?
Kutulu'nun da bunu istediğini biliyorum. Hissediyorum. Buraya bana getir istiyorum.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.